Evet, yıkanmış ve yıkanmamış lav kırığı nasıl belli oluyor? Şu taraf yıkanmış, şu tarafta yeni üzerine ekledim. Kuru yani, çok belli oluyor. Evet, kumu şu şekilde dağıttım. Şöyle bir şey oldu. Ortası bu şekilde bir karides kumu yaptım. Etrafında lav kırıkları ekledim. Onun arkasında da kuru alan olacak. Yengeç oradan suya inip tekrar kara alana gelebilecek. Evet, şimdi kuru alana geçelim. Evet, sonunu merak etmiştir herkes. Ben de çok merak ediyorum. Şimdi bir de şu elimde şöyle bir bitki var ama bunu nereye kullanabilirim ki? Hemen yaratıcılığımızı konuşturalım. Yüksek bir kuru alan istiyorum. Hiç olmadı. Hı. Şu şekilde. Gayet güzel. O nerede, onun üzerine koyayım. Üzerine koyabileceğim mangrove kökü şöyle olsa nasıl olur? Şu şekilde tırmanabilir. Şekilde yaparsam gayet güzel. Ya da burası sadece kök olsun burada. Şu, şunu şu şekilde şöyle rampa şeklinde. Evet, olabilir. Şu, bunu da şöyle. Burası nasıl oldu? Hiç olmadı. Şu şekilde olabilir. Evet. Evet, lav kırığını dağıtacağım bu şekilde.
Ve bir tane de hava motoru takacağım çünkü e, akvaryumda akıntı çok önemli. Yengeç akvaryumunda akıntı olmazsa olmaz. Şu şekilde. Şuradan şöyle verse ne olur? Şuradan. Böyle olabilir. Buradan akıntıyı versin. Aslında pifofiltre de var ama pifofiltre akıntı yapmaz. O yüzden kullanmayacağım. Şimdi su doldurma işlemini geçeceğim. Ama ondan önce şu şekilde boş akvaryumda, şu şekilde boş akvaryumda eh, yengecimizin içinde de bir taş var. Onu da alıp kullanacağım. Yengecimize parmağımızı kaptırmadan. Onu da bir kullanalım. Evet. Bunu nereye kullanabiliriz? Bunu da nereye kullanabiliriz? Şu kökün altına koyabiliriz bunu. Şu şekilde kullanabiliriz. Şöyle bir şey olur. Gayet güzel. Bu taşları da şu şekilde kaya olarak kullanabilir. Hatta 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 şunu şu şekilde, aynen öyle. Bunu şu şekilde akıntı yapacak olan motorunu oraya koyarız. Buradan akıntısını verir motor. Hı. Hı. Gayet güzel. Evet. Gayet güzel. Bir bakalım. Şurada tek tük parça bir şeyler kalmış. Bunları da şöyle. Evet. Şimdi su doldurup içine yengecimizi bir koyalım. Evet, şu şekil güzel bir akvaryum oldu. Burada böyle bir kök koydum. Mangrove kökü üstüne çıkabilir. Burada yine bir koru alanı var. Böyle gezebilir. Burada açık yani, önü gezsin dursun anasını satayım. Burada da kendisi. Şimdi kendisini yerine koyalım. Ee, buraya da bir akıntı yapması için hava motoru kullandım. Bu akıntı önemli. Yengecin doğal ortamında da çünkü e, akıntılı sulardan hoşlanıyorlar.
E, bu yüzden dalga motoru koyabilirsiniz, hava motoru kullanabilirsiniz. Bir şekilde akıntı olsun. E, benim hava motorum uzun yıllardır kullandığım için biraz zayıf e, çalışıyor. Aynı zamanda altında bir sepeti var. O sepeti de akıntıyı arttırıyor. Ben de o kaybolduğu için kafası, sadece kafasıyla çalıştırıyorum. Siz biraz daha akıntı yapın, olabildiğince fazla akıntı olsun akvaryumda. Eğer sadece yengeç duracaksa ben yanına yavru lepisteslerden de koyacağım. Böyle sürü halinde geçsinler. E, yengeç her gün, her gece birini avlar zaten. Bu şekilde burası da biraz bulanık oldu. Lav kırığı nedeniyle. O da zamanla e, yerine oturacaktır. Şimdi yengecimizi koyalım. Gel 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 gel. Hop, yakaladım. Şöyle kuru alana bıraktım. Hı? Tırmanmaya çalışabilir. Asla kaçamayacaktır burada. Düz duvara tırmanamazlar çünkü. Evet, şu şekilde suyu yokluyor. Sıcaklığına falan bakıyor. Her şeyini anlarlar böyle. Bacağını soktuğu an suyun her şeyini anlar. Kendisi dur biraz zoom yapayım şöyle. Hı. Böyle de görüntü kalitesi kötü oluyor. Şöyle yapalım. Hop, daldı. Akıntıya doğru gidiyor gördüğünüz üzere. Kendisinin doğasındaki gibi. Evet. Arkadaşlar bunun gibi bir sürü akvaryum kuracağız daha. Bir sürü eklem bacaklı, bir sürü sürüngen, bir sürü akvaryum balığı. Hepsini de deneyeceğiz. Ee, ve bu kanalın biraz daha aktifleşmesini, biraz daha büyümesini istiyorum. Bunun için çabalayacağım. Bu konuda sizin yardımlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın.